Ve işte stüdyomuzdayız. Gerçeğinizin farkına vararak hayatınızın kurbanı değil, efendisi olmaya, olmazlarınızı olurlara çevirmeye, başkalarının eskilerini soyunup kendi yenilerinizi giyinmeye, sevginin kucağında daha yüksek titreşimli bir hayata uyanmaya hazır mısınız diyor söz konusu bu kitapta Doktor Erkan Sarıyıldız. Ben de hemen kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Günaydın.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür. Çok güzel bir sabahta sizle olmak harika.
Çok teşekkür ediyorum. Sizinle daha güzel olacağını da düşünüyorum. Siz aslında bir tıp adamısınız.
Evet.
Tamamen pozitif bilim üzerine aslında emek vermiş, bunca yıl çalışmış, senelerce çalışmış, emek vermiş.
Senelerce çalışmış, evet doğru söylüyorsunuz.
Ama sonrasında her şeyin aslında pozitif bilimle açıklanamayacağını, insanoğlunun hayatında, bedeninde, zihninde, ruhunda bir sürü bilinmez olduğunun farkına varıp kendi yolculuğunuza çıkıyorsunuz.
Doğru.
Ve işte o yolculuğun ardından da öğrendiklerimi bu yolculuğa çıkmak isteyenlere adım adım rehber olsun diye bu kitapta topluyorsunuz diyerek başlamak istiyorum. Kitapta benim en çok dikkatimi çeken cümlelerden biri şuydu. Aynada gördüğünüz sizsiniz. Fakat şunu bilin ki ondan çok daha fazlasınız. Siz gözünüzün görme aralığı kadar görebiliyorsunuz. Biz neyi görüyoruz, neyi görmüyoruz, neyi ne kadar görmemiz lazım, görmek gerekir mi? İşte tüm bunların cevaplarını öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki size büyük zevkle açıklamak isterim. Şimdi biz insan tanımlaması içinde bu toplumun ve bize öğretilen aynada gördüğün sensin tanımlaması içinde doğduğumuzdan ötürü her şeyi bu kadar zannederek büyüdük. Ve bu büyüme sürecimizde sen aynadaki sen bir tanesin, sen harikasın ve toplumda bizi gittikçe ben kimliğimizi büyüterek ortaya çıkardığı için biz hep aynadaki benim ve sadece bu kadarım ve ben harikayım, ben toplumun bireyiyim olarak kendimizi gerçekleştirdik. Fakat benim de dönüşümden sonra fark ettiğim şey şuydu. İnsan deneyimi diye bir şey var. Aslında bizler, kitapta çok da güzel bir cümle daha vardır. Bizler beden deneyimi yaşayan ruhlarız.
Evet.
Ruhsal deneyim yaşayan bedenler değiliz diye düşünmeye başladığınızda görüyorsunuz ki bizler sadece fizik beden değiliz.
Evet.
Biz fizik bedenden çok daha fazlasıyız. Ve içimizde çok büyük potansiyeli bir varlık var. Ve sadece beden olduğumuzu zannettiğimizde bu varlığı kenara koymuş ve bedenin kısıtlı alanında yaşamaya başlamış oluyoruz. Aynada gördüğümüz ben sensin doğru ama senin fiziksel deneyim yaşayan alanın ama sen bundan başkasın. Arkada bu fiziksel deneyimi seyredensin.
Algısına geçtiğinizde o zaman hayatın gerçeğini çok daha keyifli olarak fark ediyorsunuz.
Peki milyarlarca insan içinde, dünya nüfusunun o milyarlarca kalabalık ortamı içinde neden bunu fark edebilen, aynada gördüğü bedenden çok daha farklı olan bir şeyler olduğunun bilincinde olan insan sayısı az? Yani o yolculuk çok mu zor bir yolculuk? Sizler seçilmiş kişiler misiniz de bu yolculuğu bulabiliyorsunuz? <laughs> Biz belki kıyısında duruyoruz, belki hiç o yola sapamıyoruz.
Bizler meraklı kişileriz bence. Yani seçilmiş olarak adetmek bence kendi bir yere koymaktır. Kesinlikle öyle düşünmüyorum. Yaşamın gerçeğini merak etmeye başladığınızda zaten birden her şey değişmeye başlıyor. Diyorsunuz ki ben bu kadar olmamalıyım. Bundan ötesi olmalı dediğinizde ve birkaç deneyim yaşadığınızda ondan sonrası dönüş olmayan bir yol. Bundan sonra artık sadece beden olarak görmemeye başlıyorsunuz ve tüm deneyimlerinizi ona göre şekillendirmeye başlıyorsunuz. Neden bazıları neden değil diye sorduğunuzda da dünya insan deneyiminin bir özelliği bu. İnsan deneyimin içinde insanların buraya gelip çeşitli aşamalardan geçmesi ve belli bir olgunluğa erişmesi lazım. Şu anda milyarlarca insan dediğimiz bölümün büyük bölümü kurban psikolojisinde yaşayan insanlar. Yani kendi bedensel alanı dışında başka bir şey olmadığını söyleyen ve her şeyin dışarıdan geldiğini söyleyen insan kısmı. Ve bunun ötesine geçmeye başlayanlar gerçekten bir azınlık. Ama gittikçe de arttığını görüyorsunuzdur. Bu konular eskiden konuşulmazdı. Şimdi artık daha çok konuşuluyor, daha çok farkına varılıyor, daha çok kişi merak etmeye başladı.
Bir tıp adamı olmanızın bu konulara eğilmenizde yararı vardır diye düşünüyorum ben. Aslında karşıtlık gibi görünüyor ama şundan dolayı soruyorum. Şimdi insan anatomisini incelediğiniz zaman geliyorsunuz, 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 geliyorsunuz ama bir noktada yine sizin tıp adamlarının bile tanımlayamadığı o mekanizmanın nasıl olduğuna dair, nasıl bu kadar kusursuz işleyebildiğine dair cevap veremediği noktalar oluyor diye düşünüyorum. İşte ondan sonra mı acaba sizin aklınıza geldi bu tip konular gibi de?
Doğru bir yaklaşım fakat benim çocukluğumdan gelen bir şey bu.
Hı hı.
Çocukluğumdan itibaren çok gizemi merakı. Bu kadar olmamalı hayat. Bu kadar ben doğdum, büyüyorum, bir şeyler oluyor ama bunun ötesinde bir şey olmalı gizemim var, merakım vardı.
Peki onun ötesinde ne var?
Onun ötesinde gerçekten muhteşem bir alan var. Dünya deneyimi zor bir deneyim. Dünya deneyimi biz hepimiz yaşıyoruz. Çocukluktan itibaren zorluklarla büyüyoruz, yürümeye çalışıyoruz. Anne babamızın yanında bir şeyler olmaya çalışıyoruz. Erişkin olma sancıları çekiyoruz ve bir yerlere geliyoruz. Bu deneyimin içinde kaldığımız müddetçe hayat sadece çizilmiş bir yolda ilerlemek gibi geliyor. Halbuki bunun ötesinde hayatı sizin şekillendirdiğiniz bir alandan bakmaya başlıyorsunuz. Hayatın gerçeklerini sizin değiştirebileceğiniz, geleceğinizi tekrar boş bir tuvale çizermiş gibi yeni bir gelecek yaratabileceğiniz bir alana geçiyorsunuz. O zaman da her şey değişmeye başlıyor.
Yani önde gördüğümüz yaşam aslında bize verilen yolda gittiğimiz bir yaşam ama geride kalanı değiştirebiliriz, yönlendirebiliriz diyorsunuz. Öyle mi? Yanlış anlamıyorum.
Şöyle diyorum, biz eski yaşam modelimizde kaldığımız müddetçe Yaşamı çizilmiş yolda ilerleme olarak algıladığımızdan ötürü her şey değişmez. Her şey olması gerektiği gibi olur ve gider psikolojisinde kalıyoruz. Fakat arkaya geçtiğinizde her şeyin değişebileceğini, bugüne kadar kişiliğim dediğim şeylerin bile değişebileceğini, gerçekliklerin hepsinin değişebileceğini gördüğünüzde o zaman geleceğinizi şekillendirmeye de başlıyorsunuz.
İnsan düşünce gücüyle neleri değiştirebilir?
Düşünce gücüyle her şeyi değiştirebilir. Çok iddialı konuşuyorum belki ama aynen öyle.
Her şeyi.
Düşünce gücünden daha farklı bir alana geçiyorum ben yalnız. Biz dünyayı bedenin gözünden deneyimleyen kişi ya da varlık olarak bakmaya başlıyorsunuz. Beden olarak bakmıyorsunuz. Bedenin arkasında bedeninden daha yüce bir varlık olarak bakıyorsunuz. O bakış açısına geçtiğinizde aslında her şeyin bir illüzyon olduğunu, aslında her şeyin gerçeklik dediklerinizin sadece deneyim için yaratılmış bir illüzyon olduğunu görmeye başlıyorsunuz ve her şeyi bir oyun hamuru gibi şekillendirmeye başlıyorsunuz kendinizi ve yaşamınızı.
Gerçekten ilginç konular bunlar. Anlaması da aslında zor ilk etapta dinlediğimiz zaman.
Çok kolay değil, doğru, doğru.
Yani artık farkındalık sözcüğü o kadar fazla kullanılır oldu ki bu tip kitaplarda çok fazla artık karşımıza çıkıyor.
Doğru.
Çok kolay kullanıldığını düşünüyorum bu sözcüklerin ama içinin doldurulması lazım. O yüzden mümkün olduğu kadar bilgilerinizden yararlanmaya çalışalım.
Tabii ki.
İnsanın geleceğini geçmişinde yaşadığı bazı olaylar, hatta sadece kendisinin değil ailesinin, daha alt kökeninin etkilediği söylenir. İnsan geçmişini değiştirebilir mi?
Şimdi zaten
Yaşanmış yaşanmış mıdır, bitmiş midir?
şimdi burada zaman algımızdan ötürü böyle zannediyoruz. Biz her şeyi çizgisel bir zamanda ilerliyor görüyoruz. Dün, bugün ve yarın var diyoruz. Aslında baktığınızda, bunun ötesinden görmeye başladığınızda her şeyin şu anda olduğunu görmeye başlıyorsunuz. Dikey zaman algısına geçiyorsunuz. Yani dününüz de şu anda oluyor, yarınız da şu anda oluyor. Aslında biz bulunduğumuz dilimden görmeye başlıyoruz sadece. Ve her şeyi değiştirme şansınız var. Yani bu konular çok kolay anlaşılır şeyler değil. Beraber uzun uzun konuşmak ve çalışmak lazım. Çünkü tüm algımız lineer zamana odaklandığı için sadece dün, bugün, yarınların peşinde geziyoruz. Ama her şeyin şu anda olduğunu görmeye başladığınızda şu andan geleceğe ve geçmişe etkileyebileceğinizi fark ediyorsunuz.
O zaman şu anı nasıl yaşadığımız daha bir anlam kazanıyor, öyle mi?
Aslında her şey şu an. Başka bir şey yok. Hep şu andayız, hep şu andayız ve bu ana döndüğünüzde de hiçbir sorun olmadığını görüyorsunuz. Çünkü bizler yaşam zorluklarının en çoğunu gelecek projeksiyonlarımızla, hikayelerimizle yaratıyoruz veya geçmiş acılarımızla yaratıyoruz. Hep şu anda bir şeyler biriktir, bir şeylerin yüküyle yaşıyoruz. Gelecekte olmamış şeyleri ya olursalar hikayeleriyle acılar içinde yaşıyoruz veya geçmişteki affedilmemişliklerimizi, kötü anılarımızı, kendimize kurban olarak hissettiğimiz anların acılarını biriktirerek şu anın keyfini çıkarmadan yaşamaya odaklanmışız. Halbuki her şeyin şu anda olduğunu bildiğinizde hiçbir şey yok, geçmiş yok, gelecek yok, hep şu an var hissiyle yaşadığınızda o zaman her an tadını çıkarıyorsunuz hayatın.
Acılardan insan nasıl kurtulur o zaman? Geçmişteki acılarından çok daha böyle net bir şekilde sorayım.
Geçmişteki acılar nasıl kurtulur? Bir kere her şeyin bir deneyim ve bir süreç olduğunu, aslında olan her şeyin size bir şey katmak için yaratıldığını. Çünkü biz esasında buraya kendimizi çalışmak için geliyoruz. Biz derken beden dışı alanımızdan bahsediyorum.
Hı hı.
Bedeni bir avatar olarak kullanıyoruz. Avatar filmi seyretmişsinizdir.
Hı hı hı.
Başka bir yerde uzanmış bir kişi bir avatara beyinsel olarak odaklanıyor ve onun hareketlerinden deneyim kazanıyor. Bizler de aynen böyleyiz. Bizler de beden aracılığıyla bir şey deneyimlemek için geldik. Ve buraya geldiğimizdeki deneyim süreçlerimizde bu alanda eğer biz karar verip de gelmişsek, ben şu konuyu çalışmak istiyorum, şu konu dönüşmeli, şu konuda daha iyi bir varlık haline gelmeliyim dediğimizde birçok deneyim yaratıyoruz kendimize. Aslında her şeyi biz yaratıyoruz da getireceğim. Bütün sorumluluk bize ait.
Hı hı.
Tüm yaşamdaki sorumlulukları üstümüze almalıyız. Hiçbir sorun boşuna yaratılmamıştır. Her sorun bize bir şey göstermek için yaratılmıştır. Ve oradan bakarak ilerlediğinizde aslında sorunların, acıların veya yaşadığımız her şeyin bize bir öğretmen olarak algıladığınızda aynen öyle, aynen öyle.
Hı hı. Sorun değil de deneyim olarak adlandırdığımız zaman ve belki de onunla yüzleştiğimiz zaman bir sonraki adımı daha sağlam, çünkü geçmişte acı kalmamış olarak atabiliriz diyorsunuz.
Dramaya girmemek lazım.
Hı hı.
Dramalar bizi hep gerçekten uzaklaştırıyor. Daha doğrusu bu gerçekliğe bağlıyor. Dramaya, hikaye yazmaya başladığınızda olaylarla alakalı kendinizi acımaya başladığınızda, ben zavallıyım, işte şu başıma gel demeye başladığınızda bir süre sonra o acılar sizi dibe çekiyor ve düşük enerji yaşamaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Halbuki şöyle baksak, ben bu acıyı niye yaşadım? Tamam, buradan alacağım buydu. Ben buradan alacağımı alayım ki bir daha bu gerçekliğimi değiştirebileyim.
Hı hı.
Gerçekliğe dönüp bunun arkasından da önümüzde bu acılar olmadan ve farkına vararak, farkındalıkla ilerlemek alanında yaşamak çok daha doğru.
Yani herkes mutluluğu arıyor, mutluluğun peşinde koşmaya çalışıyor, özlemle anıyor ama bir şekilde o salt mutluluğa ulaşan sayısının da az olduğunu görüyoruz.
Doğru, doğru.
O zaman herhalde mutluluğa ulaşmanın yolu kendinize sadece aynada gördüğünüz bedenle değil, onun gerisinde görmekle.
Her şeyi yaratabilen bir alanınız olduğunu, her şeyi değiştirebilen bir alanınız olduğunu farkına vararak.
Hı hı.
Aslında mutluluk bir tercihtir. Ben bunu hep söylüyorum, her tarafta da yazıyorum özellikle. Çünkü insan her şekilde mutlu olabilir. Eğer mutlu olmaya kararlıysa.
Peki şimdi yine kitaptan böyle spesifik bir bölüm var. Diyelim ki diyorsunuz işte aile yadigarı bir elmas yüzük size kadar geldi, kuşaklar boyunca geldi, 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 artık sizin oldu.
Evet.
O elmas yüzüğün o gelene kadar yolda geçirdiği bir yaşanmışlık var, bir deneyim var, yükleri var.
Doğru.
Ve belki mutsuzluk o yükler.
Doğru.
Hepsi mutlu olma şansı da yok kuşaklar boyunca. Siz ona sahip olduğunuz zaman, eğer ondaki enerjiyi temizlemezseniz diyorsunuz, sizin tabirlerinize söylüyorum, siz o geçmiş acıları da mutsuzlukları da yüklenirsiniz.
Doğru.
Sırtınızdaki yük daha da ağırlaşır.
Doğru.
Bu ne kadar doğru, ne kadar bundan kurtulunabilir? O temizlik nasıl yapılır? Temizlik diye adlandırdığımız şey.
Şimdi şöyle düşünün, bizler enerji varlıklarıyız. Esasında beden dediğimiz şeyin ötesinde tamamen bir enerji. Her şey bir enerji. Biz algılarımızla burayı maddeleştiriyoruz her an. Her saniye bu sert bir doku, bu sert, bu koltuk diyerek maddeleştiriyoruz.
Evet.
O yüzden sürekli geçişen enerjiler var. Siz bir yere, bir mekana ya da bir şeyi taktığınızda, bir yere oturduğunuzda enerji geçişleri yaşıyorsunuz. Sizdeki negatif enerjiler, sizdeki o sıkıntılar, üzüntüler vesaire oturduğunuz, yaşadığınız, giydiğiniz, taktığınız şeylere de penetre oluyor, giriyor. Ve o dokuda özellikle kristal yapılı şeyler içinde hapseder. Bu hapsedilmişliği siz aldığınızda oradan kendi enerji alanınızda da bunu çekmeye başlıyorsunuz. O yüzden biz enerjilerimizi temizleyerek ilerlemeliyiz. Değil mi? Bu şimdi beden gerçekliğinde yaşamış insanlara sen işte enerjisin, geçişiyorsun dediğinde tabii ki çok kolay bir algı değil. Ama böyle düşünmeye başladığımızda şöyle olmaz mı? Düşünün. Odaya girersiniz, kapıyı açarsınız ve o odada bir şey istersiniz. Kimse yoktur fakat bir stres hissedersiniz. No.
Tam size onu soracaktım. Bazı mekanlarda böyle bir ağır gelir, ruhunuz sıkılır. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. Oradan kaçıp gitmek istersiniz.
Her şey güzeldir görüntüde ama bir şeyler sizi rahatsız eder.
Evet.
Ya da birisi kapıdan girer. Dersiniz ki garip bir his aldım. Tanımıyorsunuzdur.
Hı hı.
Sadece bakmışsınızdır ve bir şey hisseder. Çünkü bizler küçük varlıklar değil, biz kocaman varlıklarız. Auralarımız, enerji bedenimiz kocaman ve birbirimize etkileşiyor sürekli. Biz şimdi ayrı görünsek de iç içeyiz şu anda.
Hı hı.
Ve bu alanların etkileşimiyle de birbirimize informasyonlar gönderiyoruz.
Hı hı.
Ve hislerimizi alıyoruz. O yüzden de arkanız dönükken birisi yaklaşınca hissediyorsunuz veya birisinin duygularını hissediyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonuçta bizler enerji varlıkları olduğumuzu kabul etmek zorundayız. Ve bu enerji varlık olduğumuzu kabul ettiğimizde de enerjilerin de geçilebilir, başka tarafa verilebilir şeyler olduğunu öğrendiğimizde bu enerji temizliği olmadan yaşamın çok daha ağır yükler taşıdığını, başkalarının negatif enerji taşıdığımızı görmeye başladığımızda
Bu temizliği nasıl yaparız? Kendi başımıza yapılacak bir şey mi bu?
en basitini söyleyeyim ben size. Kalbimize odaklanıp elinizi alın ve sevgi aktarın. Sevgi bir enerjidir. Hani görünen bir şey olarak söylemiyorum ama siz o elinizi alıp da sevgiyle tutup sevgi aktardığınızda artık o sevgiye programlanmış bir kristal olacaktır. Negatif enerji çıkar ve içine sevgi dolar. Başka fiziksel yöntemler, çok klasiktir, topraklanma diye bir yöntem vardır.
Hı hı.
Bir gece toprakta bekletin. Evin içinde bir saksıda. Veya olabilirse tuzlu suda bir gece bekletmek negatif enerji alma açısından çok sağlıklı sonuç veriyor.
Hı hı.
Ama sadece düşünsel olarak bile sevgi kalbinize bağlanıp sevgi göndermek dahi enerjiyi temizliyor.
Ayağını toprağa bas diye boşuna söylemiyorlar herhalde bizim bedenimiz içinde.
Enerji akışı, enerji temizliği açısından çok önemli tabii ki.
Peki bir de sadece eşya değil, enerjimizi sömürenler var.
Kesinlikle.
İnsanlar var. Kendimize kaptırıp o insanlara bağlı, bağımlı hale gelip onların o az önce dramadan bahsettiniz ya, dramatik anlatımlarına, o ajitasyonlarına kapılıp gittiğimiz zamanlar var. Onlardan nasıl kurtulacağız?
Bizler aslında ilişkilerde enerji iletişimi içinde ve enerji alışverişi içindeyiz. Bazı kişiler enerji açlıklarını başkalarından almaya çalışan varlıklar olarak yaşıyorlar. Biz bunları enerji vampirleri olarak algılamıştık, kitabımda anlatmıştım.
Enerji vampirleri, evet.
Enerji vampirleri şöyle, sizin hayatınıza girerler gerçekten o anda her şey siz upsınızdır, çok iyisinizdir, harikasınızdır, mutlusunuzdur. Gelir yanınıza ve size birkaç şey söylemeye başlayıp sizden enerji çekmeye başlar ve siz gidince yanınızdan düşmüş bir şekilde durursunuz. Bunun nedeni de onun tüm enerjisini çekmesi. İzin verirseniz yalnız. Burada izin verip vermeme çok önemli. Sizin enerjinizi vermeme kararı ve kendinizi korumanızla bu önlenebilir.
Hı hı.
Artı bu insanlarla mümkün oldukça iletişim içinde olmamak ya da korunaklı olarak iletişim içinde olmak çok daha sağlıklı yere götürür. Yoksa zaten zor olan enerjinizi başkasına vererek sıfıra indirirsiniz ve hayatınız çekilmez hale getirirsiniz.
Kendi kendinize yapıyorsunuz yani.
Tabii tabii tabii. Yani ona izin veriyorsunuz ve o sizin enerjisi çekiyor ve siz bütün gün halsiz, neden halsizim diyoruz sonra da. Biriyle buluştum, tüm enerjim bitti. Yani,
Evet, bir anda mesela her şey çok güzel giderken bir anda düşersiniz.
hatta şöyle de bir şey var. Biri gelir buraya oturur, kalkar. Fakat başkası gelip buraya oturur, aynı ruh haline girer. Öyle de ilginç bir enerji bölgeleri oluşturuyoruz.
Hı hı.
Yani sizin yaşam alanınız çok önemli. O yüzden onu özellikle belirtmek istiyorum. Yaşam.
Nazar var mıdır?
Nazar da bir kötü enerjidir zaten. Kötü enerji aktarımıdır. O imrenerek de olsa oradaki aktardığı şey imrenmeyle nazar olur biliyorsunuz.
Hı hı.
Çok güzel bir şey. O da bir enerji aktarımı. Ondan etkilenirsiniz gerçekten. Yani nazar adını koymasak da enerji aktarımıyla kirlenme olabilir.
Peki o nazar boncuğu hani kristal bir yapı değil belki ama sonuçta camdan oluşan bir şey olduğu için gerçekle etkisi var mıdır o kötüyü çeksin anlamında?
Valla ben yüzyıllardır olan geleneklere çok saygı duyarım.
Hı hı.
Eminim var. Yoksa bu kadar yüzyıllardır kullanılmazdı. Yani bak, kesinlikle.
Kitapta her bölümün sonunda aşağı yukarı her bölümde bir filmden de örnek veriyorsunuz. İşte Avatar'dan az önce siz bahsettiniz zaten. Bazı kitaplar, bazı filmler yayınlandıkları, açığa çıktıkları dönemde anlaşılmaz ya da uçuk bulunur. Ama sonrasında işte 1984 gibi, Jules Verne'in Ay'a Seyahati gibi yıllar geçtikten sonra gerçekleştiğini de görürüz.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
O filmlerin de gerçek olacağına inanarak mı yazıyorsunuz?
Şimdi şöyle, insanlığa bir şey sunulduğunda o mutlaka geleceğinde projekte edildiği için sunulur. Yani aslında birçok, bütün filmlerde mesela birçok yüksek bilinç filmleri var ortalıkta gezen ve onlar boşuna gelmiyor.
Hı hı.
Bunlar insanlığa bir düşünsel dönüşüm için gönderiliyor. Matrix en klasiği, şu anda birçoğumuzun seyrettiği bir filmdir. Matrix filmleri gerçekten düşünsel olarak dünya gerçeğinin bir illüzyon olduğunu bize söyleyen çok özel bir bilgi içeriyor. Bilgiler içeriyor daha doğrusu.
Yani onu seyrederek biz bu zihne dönmeye başlıyoruz. Esasında bizler dönüşüyoruz gerçeği görmeye. Bu da yüzyılların değişiminin getirdiği şeyler.
İnsanı hazırlama süreci yani onlar.
Kesinlikle. Mesela bu kadar işte uzaylı filmleri geliyor, uzaylı tel temasları, işte zihinsel dönüşüm filmleri geliyor. Birçok güzel film var gerçekten. Ben filmleri çok seviyorum çünkü okuduğun zaman çok akla kalmıyor da filmde gördüğün zaman çok daha gerçek geliyor. O yüzden güzel filmleri takip etmekte fayda var.
NASA'da dünya dışı yaşamlar bölümünde çalışan bir arkadaşım söylemişti zaman evvelinde. Neden eğer gerçekten dünya dışı yaşamlar varsa, böyle bir birim varsa, sen orada çalışıyorsan, sormuştum ona neden böyle bir şey açıklanmaz diye. İnsanoğlunun buna hazır olması lazım dedi ve örneğin Amerika'da ilkokullarda birer cümleyle de olsa 10 yıldır dünya dışı yaşamlara artık çocukların hazırlanmaya başladığı zaman yavaş yavaş zihinlerine böyle bir kavramın yerleştirilmeye başlandığından bahsetmişti.
Doğru. Doğru.
Demek ki hepsi bir hazırlık süreci mi diyeceğiz o zaman?
Doğru, çok doğru. Aslında bizler farkındaysanız toplumsal bir evcilleştirmede yaşıyoruz. Toplum bizi şekillendiriyor sürekli.
Hı hı.
Şu anda bulunduğumuz alan da dahil olmak üzere medya, gazete, tüm birimler, tüm artı ailesel, geleneksel şeyler bizi doğal yapımızdan bir farklı yapıya ya da kısıtlanmış bir alana sokup kendine uygun hale getiriyor. Bir anda toplumsal evcilleşme dediğimiz bir alana sokuluyoruz.
Hı hı.
Ve bu toplumsal evcilleşme içinde de gerçekten hazırlık için belli aralarla bu tip değişimler yaşatılıyor.
Hı hı. Son olarak zamanımızın sonuna geldik ama kitapta bir bölüm var. Evrensel temel yasalar diye. Evrensel temel yasalar. Evrensel olduğu için soruyorum. Kitabın da üzerinde olduğu için soruyorum. Nedir o yasalar?
Şimdi orada biliyorsunuz çok sayıda yasadan bahsettim. Şimdi bu gerçekliklerin farkına varmalıyız.
Evet.
Çünkü dünya dışında, dünyanın bütünlüğünde tüm olaylar bu gerçekliklerin ışığında gelişiyor.
Hı hı.
Çekim yasası en klasiğidir biliyorsunuz. Bir harekete başladığınızda evren size destekler. Her zaman bolluk size istediğiniz kadar akabilir, kesinlikle kısıtlama yoktur gibi. Gerçekte yaydığınız kadar size dönüş olur evrensel olarak. Siz eğer olumluluk enerjisini yayıyorsanız olumluluklar gelir.
Hı hı.
Eğer yokluk enerjisi yayıyorsanız yokluklar gelir gibi birçok temel yasa üzerinde ilerliyor yaşam. Fakat
Aslında bunları farklı cümlelerle ifade ediyoruz. Kalıplaşmış cümleler hepimizin hayatında var ama işte oradaki farkındalık önemli galiba gerçekten.
kesinlikle.
Hani sen iste yeter, Allah'ın hazinesinde boldur mesela ama gönülden iste der büyüklerimiz, değil mi?
Doğru, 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 doğru.
Hayatımızın içinde zaten var ama temel yasalar olduğunu bilincinde değiliz ve belki de farkında değiliz.
Aslında gönülden iste değil, gönülden yay demek lazım. <laughs> İstemek çünkü yokluk alanına sokuyor. Bir şey, ver bana demek yokluk alanıdır. Ama ben her koşulda varım ve olursa da olmasını da bana katacaklarını biliyorum dediğinizde gelmeye başlıyor. İsteklilik veya ihtiyaçlılık sizi yokluğa götürür.
Evet, o yasalar birlik yasası, titreşim yasası, çekim yasası, kabul etme yasası, direnme yasası, ayırma yasası, bolluk yasası, niyet yasası, eylem yasası, sebep sonuç yasası, saf potansiyel yasası, ritm yasası, kutupluluk yasası, izafiyet, amaçlılık, sevgi, vermenin ve şükranın yasası, uyum yasası diye sıralanıyor kitapta.
Evet.
İşte bu kurallar size hayatınızı daha iyi nasıl yönetebileceğinize, hayatınıza daha iyiyi nasıl çekebileceğinize dair ipuçları sunuyor diyorsunuz.
İpuçları.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu konu çok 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 fazla bir konu.
Harikasınız. Kesinlikle. Bir kitaba da sığmayacak bir konu fakat ana başlıklarını koyup en azından merak ettikçe daha ilerisini öğrenmek açısından, insana rehber olmak için yazdığım bir kitaptı bu.
Hı hı. Zaten adıyla da uyumlu, o yüzden ayak izlerim.
Evet.
Henüz sizin o yolculuğunuzdaki ayak izlerinizin üzerinden geçerek, belki sizden destek alarak kendi yolculuğunuza çıkabilirsiniz. Farkındalığınızı arttırabilirsiniz, tırnak içinde söylüyorum artık o farkındalık sözcüğünü. Erkan Sarıyıldız'a da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Sağ olun, renk kattınız cumartesi sabahımıza.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Şimdi kısacık bir aradan sonra astrolog Zeynep Turan burada olacak.
Aşık oldunuz.